Arkadaşlar gel Mert.
Hayır.
Gel. Okul çıkışı Mert'e mama getirdik. Aman köpeğe <laughs> Mert'e diyorum. Gel. Gel. Gelmiyor bak, buna kızdı. Dur. Dur oğlum dur. Köpeği beslemeye geldik arkadaşlar. Aa, bizim köpekmiş. Ben de diyorum başka köpek bu. Gel. Hadi ye. Beni bırak, beni ye hadi. Ay! Oo, dur oğlum dur. <laughs> Bak poşeti aldı götürdü. Mert bana çok kızdı arkadaşlar, markete gitmiyoruz diye. Gelsene oğlum. Sen mamamı yiyorsun sen ya. Sen mamamı yiyorsun ya. Mert. Bak nasıl yiyor. Gördün mü? Oğlum gelsene buraya. Markete götürmüyorum diye kızdı bana arkadaşlar. Sen mamamı yiyorsun ya. Çok tatlısın ya. Sen çok tatlısın ya. Hava da çok soğuk arkadaşlar. Bu köpek bize alıştı. Mama getiriyordum ben ona. Bu sefer de tavuk getirdim. Tavuk haşladım. Gelir misin? Aşk olsun Mert. Bitirdin mi? Bitirdin mi sen mamanı? Gel gel gel, onu bırak. Orada da varmış maması.
Bir kişi daha getirdi oraya mama Mert.
Anne ya.
Küstüm Mert sana, aşk olsun. Bitirdin mi oğlum? He? Tamam, bitirmiş arkadaşlar. Hadi bakalım, biz de eve gidiyoruz.
Yo hani yemiyor onu.
Hepsini yedi. O kıymalı pide getirmiş birisi.
Hı.
Tavuğu seviyor tabii ki. <laughs>
Ya tavuk
Tavuk yiyor. Tamam, yarın yine getiririm ben sana. Değil mi Mert?
arıyor hala.
Yarın da getirelim mi?
Ben gelmiyorum seninle bir daha ya.
Neden? Hadi bakalım, bunu da çöpe atalım.
Sen git kendin getir.
Çöpe atalım. Çekil oradan.
Ben bunu seveceğim.
Sev. Ama ısırırsa karışmaz. Dur oğlum dur, poşette uçuyor.
Anne seveyim mi?
Sev ama dikkat et.
Ya ısırır şey yapar.
Dur.
Böyle yaparsın.
Ben karışmam artık orasına. <laughs> Ay.
Ya beni döver.
Ha?
<laughs> Anne bu ayı gibi. <laughs> Çok büyük.
<laughs> O bizi tanıyor oğlum artık.
Tamam da o beni tanımıyor.
Hadi gel, çok soğuk, gidelim artık.
Ya ben seveceğim ya.
Hadi sev azıcık, gidelim. Heh. Ha.
<laughs>
Çok tatlısın sen, çok tatlısın. Hadi gidelim.
Ya ben bunu hep sevsem olmaz.
Hadi bebeğim, çok soğuk, ellerim dondu Allah. Hadi.
Anne.
Hadi. Karnı doydu artık, tamam.
Çok tatlı.
Ha, rahat eder şimdi. Hadi bakalım, biz doğru eve.
Ya bu çok tatlı. Ben bunu seveceğim.